Merhaba sevgili takipçiler. Ben size evde hep böyle sesleniyorum. YouTube videosu çekmesem de, Instagram'a atmasam da evde her gün size böyle sesleniyorum. Merhaba sevgili takipçiler, burası benim evim. Merhaba sevgili takipçiler, bu benim kocam. Merhaba sevgili takipçiler, bu benim şuyum. Ee, ben Sümeyra. Bu videoyu ikinci çekişim çünkü ilkinde kafamın yarısını almamışım. O yüzden ikinci kez çekiyorum. Ve bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel konuşmuşum ki. Neyse, umarım tekrar <laughs> konuşabilirim. Şimdi bu videoyu çekme amacım aslında bir yerden bir şeylere başlamak. Çünkü bu rutin giden düzen benim canımı çok sıkmaya başladı. Ben evleneli henüz dört ay oldu ama bu dört ay içinde çok fazla şey öğrendim. Benden çok fazla şey aldı, çok fazla şey verdi. Çok değişik duygular içindeyim. Çok değişik zamanlar geçiriyorum. Birçoğunuz belki benim gibisinizdir. Şunu çıkaralım. Sonra parlıyor. Birçoğunuz belki benim gibisinizdir. Ben de hepinize, e, aynı duyguları yaşadığınızı gösterebilmek adına böyle bir video çekiyorum. Aslında bu kanalda günlük vlog tarzında ilerlemek istiyorum. Yaptığım eğlenceleri, işte gittiğim yerleri, gezdiğim yerleri, gördüğüm yerleri sizinle paylaşmak hem de kendime anı biriktirmek istiyorum. E, işin para kazanma konusuna inanın daha henüz düşünemedim bile. Halihazırda çalıştığım bir işim, e, yoğun bir işim var. Aynen, çok yoğun çalışıyorum. Yani şöyle, aslında çok güzel. Sabah sekiz, akşam beş, hafta sonlarım var, özel günlerim var. Ama iş ortamı olarak biraz yoğun ve yorucu. Beni Instagram'dan takip edenler nerede ve nasıl çalıştığımı biliyorlar aslında. Ee, o yüzden de bazı şeyleri yapmaya vakit bulamıyorum. Yani aslında bolca vaktim varken yine de bulamıyorum. Çünkü e, mental olarak kendimi sağlıklı hissetmiyorum. Hiçbir yerim ağrımıyor. E, hiçbir sıkıntım yok. Sağlık açısından hiçbir problemim yok. Ama kendimi çok yorgun hissediyorum sürekli. Bu belki şu anki havalardan ya da içinde bulunduğum ruh halinden kaynaklı olabilir. Neyse, hepsini bir kenara bırakıyorum ve bugün gerçekten hayallerim için, olmak istediğim insan için bir adım atıyorum. Bu videoyla birlikte buna geçiş yapmak istiyorum. Ee, hayatım çok rutin düzende gidiyor şu an. Ev, iş, aile, ev, iş, aile. Çoğu zaman ev, iş, ev, iş. Ee, hafta sonları bir şeyler yapıyoruz. Bazen yapıyoruz, bazen yapmıyoruz. Ama problem bu değil. Ben bu değilim. Ben bu kadar değilim. Ben e, bunca yıl, yani otuz yaşındayım. Bunun için yaşamış olamam.
Ee, ideallerim var, hayallerim var ve onlardan vazgeçmiyorum. Vazgeçmeyeceğim. Ee, bugün elime bir defter aldım. Daha öncesinde de e, bekarken çoğu zaman her şeyimi yazarak yaptım ben. Bildiğiniz yazarak, kalemle, kağıtla, ajanda tutarak yaptım. E, çünkü öyle olunca kendimi daha motive ve oraya yazdığım zaman onu yapacağımı biliyorum. Ve öyle olsun istiyorum ya. Gerçekten artık öyle ilerlemek istiyorum. Çünkü çok sıkıldım. Çok güzel bir eşim var. Gerçekten dünyanın en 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 güzel eşi. En anlayışlı, en tatlı, en hep en yani. Çok gerçekten çok severek evlendim. Bana her konuda benim yanımda olduğunu her zaman hissettiriyor. Ee, YouTube konusunda da öyle. Bana destek olduğunu biliyorum. Ama e, o da böyle benim hani bir adım atmamı bekliyor hep. Işık aldım, tripod aldım, şunu yaptım, bunu yaptım. Bir türlü bir aydır tripod ayakta dikiliyor. Evdeki adı uzaylı yani. O şekilde geçiyor. Ee, <laughs> çünkü bir türlü kameranın karşısına geçip ne konuşacağımı bilmiyorum. Pat diye de günlük vloga başlayamam. Ha, merhaba sevgili takipçiler, bu benim evim. Bu benim kocam. Bugün şu yemeği yaptık. Çoğu zaman yemek yapmıyorum. Gerçekten çoğu zaman yemek yapmıyoruz. Mesela ocağı en son pazartesi günü kullandık. Bugün günlerden çarşamba. Onda da zaten patates haşlamıştık. Neyse, konumuz bu değil. <laughs> Bunun için de bana bazen kızıyorlar. Ama bence problem yemek değil arkadaşlar. <laughs> Çünkü istesem yaparım. İstemiyorum. <laughs> Bu da benim tarzım. Şöyle yani işten geliyorsun, yani yorgunsun. Oturup üç çeşit yemek yapamam. Yapmamalıyım. <laughs> Yaptığımız günler olmadı mı? Oldu. Yapıyoruz. Kemal çok güzel yemek yapar bu arada. Kemal benim eşim. Çok güzel yemek yapar. Birlikte mutfağa girip yapıyoruz. O enerjiyi içimizde <laughs> hissettiğimiz zaman çoğu zaman hissetmiyoruz. Onun dışında yani bir şeyler, bir yerlerden başlamak istiyorum. Hayatıma heyecan katmak istiyorum. Yeni bir şeyler olsun istiyorum. Gitmek istediğim, görmek istediğim çok yer var. Sadece burası için değil, Türkiye için bahsetmiyorum. Gezmek istediğim ülkeler var benim. Ve e, bunlardan bahsettiğim zaman insanlar bana gülüyor. Neden? Siz de isteyin. İstedik ama olmadı deriz. Bir, çok istemiştim ya falan. Ama niye bir şeylerden vazgeçirmeye çalışıyorsunuz insanları? Siz de destek olun. Bir şeyler yapın. Ya ne güzel, bak orada gezilecek şöyle yerler var. Bak ben şöyle bir fotoğraf görmüştüm. İnşallah bir gün sen de gidersin de bunları yaparsın. Bana biri bu şekilde geldiğinde ben bu cevapları veriyorum. Siz neden yapamıyorsunuz?
Bu kadar zor olmamalı bence. Hayatta iyi insanlar olduğu kadar kötü insanlar da çok fazla. Yani ben bunu çalıştığım iş yerinde gerçekten çok net görüyorum artık. Birileri her zaman iyi olmanız için uğraşırken bir yandan da birileri sürekli kuyunuzu kazıyor. Bak, bekliyor, pusuda bekliyor yani. Ah bir kötü olsa, bir gün morali bozuk olsa da şöyle yapsam. Neden? Enerjim düşükken böyle bir video çekiyor olmak beni birazcık yaralıyor. Enerjimin düşük olmasının sebebini de yine kendime bağlıyorum. Ben her zaman bir ortama girdiğimde neşesiyle, işte uyumuyla, gülmesiyle, eğlencesiyle, esprileriyle bilinen bir insanım. Ama son zamanlarda hep durgunum, hep düşünüyorum. E, durup durup ağlayasım geliyor falan. Hani bunun, yani bilmiyorum, değişik bir ruh hali içindeyim. E, bunu düzeltmek yine kendi elimde, bunun da farkındayım. O yüzden de düzelteceğim. Burada ve Instagram'da büyük bir aile olalım istiyorum. Benimle yaptıklarınızı paylaşın, ben de sizinle paylaşayım. Birlikte anı biriktirelim istiyorum. Şimdiden Eylül ayı için yapmayı düşündüğümüz dört beş etkinliğimiz var. Bunları yaparken de mutlaka videoya çekeceğim. Artık başladım, bırakmayacağım gerçekten. Bu videoyu da gerçekten olduğu gibi atacağım artık. Kafamın yarısı görünüyor mu, görünmüyor mu artık atacağım. <laughs> Görmüyorum çünkü şu an kendimi. Neyse, çok konuştum, birazcık kahve içeyim. Komşularımız rahatsız olmuş olabilir. Kemal evde olmadığında genelde kendimi, e, her yerinden, evin her yerinden hırsız giriyormuş falan gibi hissediyorum. Ona da alışacağız. <laughs> Bu arada yani her zaman evde olmayan bir insan değil. Bugün öyle oldu. Ee, birbirimizin hayatlarına saygı duymayı bilecek yaşta evlendik çok şükür ki. Ama gerçekten olmadığında ben kendimi çok yalnız <laughs> hissediyorum. Çünkü çok alıştım. Yani aynı evin içinde biriyle yaşamaya başladığınız zaman tek arkadaşınız, tek dostunuz, tek eşiniz, her, her şeyiniz o oluyor yani. Güzel, komik bir şey görüyorsun, ona gösteriyorsun. Bir şey izleniyor, ona gösteriyorsun falan. Ee, o olmadığında gerçekten yalnızlaşıyorum. Veya o erken uyuduğunda. Onun daha çok uykuya ihtiyacı var mesela bendense. Ben daha az uyumayı tercih ediyorum. Çünkü bana göre uyku vakit kaybı arkadaşlar. Gerçekten öyle. Ben uyuduğum zaman dinlenerek uyan. Ben on iki saat uyuyayım gene dinlenerek uyanmam. O zaman beş saat uyurum, öyle uyanırım. Kalan saatlerde ne izlesem, ne yapsam, ne görsem, ne yesem benim için kâr diye düşünüyorum. Ee, nereden geldim ben bu konuya ya? Aynen. O uyuduğunda, o evde olmadığında kendimi yalnız hissediyorum. Ve o zamanlarda hep aklıma bekar zamanlarım geliyor. Ee, bundan önceki videoyu çekerken tam bu kısmı anlatırken ağlamışım. O yüzden şimdi ağlamayacağım. Ee, evde mesela evlenmeden önce burada zaten ben üniversiteden, üniversite hayatım bittikten eve döndüğümden itibaren iki sene falan, iki, iki buçuk yıl annemlerle yaşadım. Daha sonrasında evlendim zaten.
Ee, ama o iki iki buçuk yıl içinde bile insan çok alışıyor. Yani şöyle, e, evde hep birileri var. Mesela bizim evde televizyon hep açıktır ama kimse izlemez. <laughs> Evde hep bir ses olur. Ee, annem hep mutfakta veya balkonda. Yazın balkonda, kışın mutfakta oturuyor olur. Annemin salonda oturduğunu pek göremezsiniz. Sevmiyor yani kadın orada oturmayı. Hep orada oturuyor olur. Gecenin saat kaçı olursa olsun. Sen su içmeye bile kalksan, lavaboya bile kalksan annenin oturuyorken görürsün. Evde hep bir ışık yanıyor olur. Ee, bunun olduğunu bilmek beni böyle bir tık böyle bir üzüyor. Ve dört ay geçmesine rağmen bu duyguya hala alışamadım mesela. Çünkü böyle şey hissediyorum. Hala e, gece uyandığımda falan geçerken salona bakasım geliyor. Annem oturuyor mu acaba falan diye. Gene ağlayacağım galiba. <laughs> Yani bu çok kolay alışılabilecek bir şey değil. Gerçekten gurbette yaşayan, ailesi gurbette olan insanlara gerçekten Allah'tan çok büyük sabır diliyorum. Ee, onların yani canları sağ olsun da yeter ki uzakta olsunlar. Gerçekten hiç önemli değil ama bu değişik bir duyguymuş, değişik bir yalnızlık hissiymiş. Hani var olduklarını biliyorsun, bir yerlerde iyiler, seslerini duyabiliyorsun, e, gidebiliyorsun, görebiliyorsun, her türlü imkanın var ve gerçekten Kemal e, asla böyle şey değil. Yani benden daha çok onlarla görüşmek ister her zaman için. Ben demeden kendisi söyler. Bugün anneme gidelim, bugün şöyle yapalım, bugün onları çağıralım şöyle diye. Gerçekten bu konuda çok şanslıyım. Buradan da tekrardan teşekkür edeyim bari eşime. <laughs> Bugün bir şeylerin başlangıcı olsun istiyorum hayatımda. Ben tarihe not alıyorum. Siz de alın. Ee, yirmi dört Ağustos iki bin yirmi ikiden itibaren lütfen hayatım değişsin. Yani şöyle, kötü bir hayat yaşadığım için değil. Ee, yanlış anlamayın beni. Çok şükür, bin şükür çalışabileceğim bir işim, gelebileceğim bir evim, mutlu bir evliliğim, her şeye sahibim. Ailem sağlıklı, eşimin ailesi sağlıklı, her şey yolunda. Ama bir şeylerim eksik. Beni ben yapan şeylerden biri eksik. Yani vazgeçmemem lazım ya. Bu kadar basit değil yani. Ben bu rutinin içinde kaybolup gitmek istemiyorum. Bir yerlerden bir şeylere tutunmak istiyorum. Bir yerlerden bir şeylere başlamak istiyorum. Siz de eğer benim gibi düşünüyorsanız lütfen yorumlara yazın ve birlikte bir şeylere başlayalım. Burada beraber büyüyelim. Birlikte bir büyük bir aile olalım. Belki Ankara'da buluşuruz. Birkaç tane zaten ben şu an Instagram'ı aktif kullanan bir insanım. Ee, çalıştığım iş yerinde bazen denk geliyor. Aa, ben sizi Instagram'dan takip ediyordum falan diyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı oluyor.
Ee, şimdilik bu kadar diyelim. İlerleyen zamanlarda daha güzel, daha eğlenceli videolarla karşınızda olmak istiyorum. Ee, bu da kötü olduğu için söylemiyorum açıkçası. Ama bir başlangıç olsun, tanışma olsun aramızda. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden kanalıma abone olup Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.